Arkadaşlar. Bugünkü konumuz ondalıklı sayılar ve devirli ondalıklı sayıları anlatacağız arkadaşlar. Şimdi <clears throat> arkadaşlar her zamanki gibi ilk kez bir videomuzu izliyorsunuzdur belki. Konuyu anlatmadan önce öncelikle bir teorik anlatım yapıyoruz. Ondan sonra kolay sorulardan başlayıp yavaş yavaş seviyeyi yükseltip onun sonlara doğru gerçekten olabildiğince hani ortanın üstü sorulara geçiyoruz diyeyim. Yani evet, çok zor sorulara geçmiyoruz ama çok zor soruları arkadaşlar konu anlatımı kısmı bittikten sonra <coughs> soru tarzlarına göre işte konuyu tekrar ettiren sorular, ÖSYM'nin sevdiği sorular, gerçekten çok zor sorular, derece öğrencileri için yapılan sorular, birden fazla yorum gerektiren sorular vesaire vesaire, onları kanalda ayrıca paylaşacağız arkadaşlar. Şimdi ondalıklı sayılarla ilgili biraz teorik anlatımımızdan bahsedelim. <coughs> Arkadaşlar biz A bölü 10 üzeri B şeklinde yazabildiğimiz sayıları ondalıklı sayılar diyoruz. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Mesela burada B1 olsa dostlarım ne olur sayım? A bölü 10 üzeri 1'den 10. Ya da ne olur arkadaşlar? B2 olsa mesela dostlarım sayım ne olur? A bölü 10'un karesinden A bölü 100. Ya da arkadaşlar B3 olsa sayı ne olur? A bölü 1000. Şimdi arkadaşlar buradaki işin esprisi şu. Biz paydayı 1000, 100, 10 gibi 1 koyup arkasına dilediğimiz kadar sıfır atabiliriz. Biz bunları ondalıklı sayılar diyeceğiz arkadaşlar. Peki dostlar bu ondalıklı sayılarını biz nasıl yazacağız? Mesela arkadaşlar ABC bölü 10 olsa. Arkadaşlar burada ABC'yi yazıyorum. ABC'yi olduğu gibi yazıyorum. <coughs> Bakın altta <coughs> pardon arkadaşlar, alt tarafta bir tane sıfır var değil mi dostlar? O zaman ben bu sayının sağından başlayayım. Virgülümü şuraya koyuyorum dostlar. Yani sağından başladım. Bir basamak geldim, virgül koydum. Arkadaşlar mesela benim sayım ABC bölü 100 olsaydı eğer, ABC bölü 100 olsaydı ABC'yi yazdım. Arkadaşlar iki tane sıfır var değil mi? O zaman sağdan başladım. 1, 2. 2 basamak geldim dostlar ve virgülümü buraya koydum. Mesela arkadaşlar ABC bölü 1000 olsaydı benim sayım. O zaman arkadaşlar ABC'yi yazdım. Bakın 1, 2, 3 tane geldim. Niye 3 tane sıfır var? O zaman virgülü şuraya koymam lazım. Koyalım arkadaşlar virgülü oraya. ABC. Buraya virgül koydum. Ama virgülün önünde bir şey olması lazım değil mi? Virgülün önünde her zaman böyle bir şey yoksa ne vardır arkadaşlar? Görünmeyen bir sıfır vardır. <coughs> Arkadaşlar bunlara biz ondalıklı sayılar diyeceğiz. Ondalıklı sayılarda payda her zaman, bu işin bütün esprisi burada arkadaşlar. Payda 10'un kuvvetidir arkadaşlar. 10'un kuvvetidir. Yani 10 olur, 100 olur, 1000 olur vesaire vesaire. Arkadaşlar gelelim ondalıklı sayılarda toplama çıkarmaya. Toplama çıkarma.
Arkadaşlar ondalıklı sayılarda biz toplama ya da çıkarma yaparken mesela biz A virgül BC artı şöyle yapalım 0 virgül CD. Arkadaşlar bu tarz sayıları toplarken istersek bunları rasyonele çevirebiliriz. Bakın A virgül BC nedir? A B C'yi yazarım bölü şuraya bir tane 1'i koyarım arkadaşlar. Bakın virgülün sağında kaç basamak var? 2. O zaman 2 tane 0 atarım. Artı sayının kendisini yazıyorum arkadaşlar. CD başına 0 koysam bir şey değiştirmeyecektim benim için. Sayımın tamamı CD. Bölü buraya 1'i koydum arkadaşlar. Virgülden sonra kaç basamak var? 2. Sonra paydalar zaten eşit. Halihazırda bunları toplarım. <coughs> Ama hocam ben bunları ondalıklı şekilde toplamak istiyorum. O zaman arkadaşlar yapacağınız şu. Şimdi A virgül BC'yi yazdınız. Bakın virgülleri alt alta getireceğiz. 0 virgül C'de. Arkadaşlar virgülleri alt alta getirdikten sonra normal toplama işlemi yapacaksınız. Şurası da virgülünüz olacak. Mesela cevap şurası zaten A ile 0 olduğu için hatta öyle demeyelim. Cevap M, N, T çıkmış olsun. Virgülü hemen kendi standartının altında yazıyorum arkadaşlar. Mesela dostlar bir tane örnek verelim. 0,19 artı 0,82. Arkadaşlar biz bunu iki yolla yapabiliriz. Bir rasyonele çeviririz. Rasyonele çevirirsem 19 bölü 1'e attım. Kaç tane basamak var virgülden sonra? 2. 19 bölü 100 artı 82 bölü bu da yine 100 mü arkadaşlar? 100. Peki arkadaşlar biz bunu hocam çevirmeden nasıl yaparız? Arkadaşlar 0,19 ve 0,82 virgüller alt alta olacak şekilde yazdım. Bakın 9 2 daha 11'in 1'i elde var 1. 8 1 daha 9, 1 de elde 10. 10'un 0'ı elde var 1. Virgülü koydum 0 0 1. Burası 1,01 mi arkadaşlar? Şimdi dostlarım bir de yine çıkarmaya bakalım. Arkadaşlar bir de çıkarma işlemine bakalım. Çıkarma işleminin hiçbir farkı yok arkadaşlar. Mesela 0,48'den 0,18'i çıkarmak isteyeyim. Arkadaşlar yine biz bunu 48 bölü virgülden sonra 2 basamak olduğu için 100 ve 18 bölü virgülden sonra 2 basamak olduğu için 100 <coughs> şeklinde yazıp rasyonel sayılarda çıkarma işlemimizi yapabiliriz. Veya arkadaşlar 0,48'den 0,18'i alt alta çıkarız. Nasıl çıkaracağız arkadaşlar? Virgülleri alt alta getireceğiz. Şimdi 8'den 8 çıktı 0. 4'ten 1 çıktı 3. Geldim arkadaşlar 0 yazdım. Arkadaşlar virgülün sağ tarafında rakamdan bütün rakamlardan sonra gelen şu tek başına sıfırın bir hükmü yoktur arkadaşlar. Yani en sağda tek başına duran sıfırların bir hükmü yoktur. Yani bu 0,3 aynı zamanda 0,30'dur. Aynı zamanda 0,300'dür. Aynı zamanda ne bileyim 0,3000'dir. 0,3 milyona kadar gider. Yani en sağda tek başına bekleyen sıfırların bizim için bir hükmü yok arkadaşlar. Şimdi dostlarım bir de çarpma ve bölme diyelim. Ondalıklı sayılarda çarpma ve bölme.
Öncelikle çarpma diyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çarpmayı biz şöyle yapacağız. Virgül yokmuş gibi çarp. Virgül yokmuş gibi çarp. Şimdi ilk adımda bunu yaptınız mı dostlar? Ondan sonra diyeceğiz ki arkadaşlar her sayının virgülden sonra kaç basamağı varsa toplam basamak sayısı kadar sonuca virgül atlayacağız. Şimdi bunu bir gösterelim arkadaşlar. Mesela dostlarım biz gelin 0,22 ile 0,15'i çarpalım. Arkadaşlar bunu çarpmamızın iki tane yolu var. <clears throat> Bir, ben bunu 22 bölü 100 derim. Çarpı derim. 15 bölü 100 derim. Sonra ne yaparım işte payla payı, payda ile paydayı çarparım. İkinci yöntem arkadaşlar 22 ile 15'i dümdüz bir çarparım. Bakın 2 kere 5 10'un 0 elde var mı? 2 kere 5 10 110. <coughs> Şurayı çarpalım arkadaşlar 22. Dostlar 0 3 3. Arkadaşlar cevabım normalde 330 muymuş? Bakın dostlar bunun virgülden sonra 1 2 basamağı var. Bunun virgülden sonra 1 2. Toplamda virgülden sonra 4 basamak var. O zaman arkadaşlar bakın 1 2 3 4. Şuraya virgül atmam lazım dostlarım. Peki buraya virgül atıyorsam arkadaşlar sayı olmayan yerlere hep ne koyuyordum? Virgül attıktan sonra 0. Yani cevabım ne çıkıyormuş dostlarım? 0,0330. En sağdaki sıfırın bizle bir işi yoktu. Yani biz bunu 0,033'te yazabilirmişiz dostlarım. Şimdi arkadaşlar son olarak bölmeye gelelim. Dostlarım bölmeyi nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar önce virgülden kurtulacağız bölmede. Önce virgülden kurtul. Şimdi hocam kurtulayım da nasıl kurtulacağım? Onu bir bilmiyoruz bilsem. Arkadaşlar şöyle bakın 23,41 bölü 0,5. Dostlarım yine bunu rasyonele çevirirsiniz ve yaparsınız. Hiçbir sıkıntı yok. 2341 bölü 1 attım. Virgülden sonra 2 basamak olduğu için 100 yazdım. Bölü dedim. 5'i yazdım. Bölü dedim. 1'i koydum. Virgülden sonra tek basamak olduğu için 10 dedim. Sonra dostlarım ne yaptım? <coughs> İkinciyi ters çevirdim, çarptım. İşte 2341 bölü 100 çarpı 10 bölü 5. Bunun sonucu ne geliyorsa arkadaşlar. <coughs> Ama bizim burada esas yeni öğreteceğimiz şey nedir dostlar size? Şudur. 23,41'i arkadaşlar geldim ben 0,5'e bölüyorum. Bakın dostlar <coughs> ne dedik? Önce virgülden kurtul.
Arkadaşlar ben bu virgülü bir basamak sağa attım. Karşılığında bu virgülü de bir basamak sağa attım. Şimdi ne oldu arkadaşlar? 234,1 bölü bu virgülü bir basamak sağa atınca 0,5 oldu ama 0,5 ile 5 zaten aynı şey değil mi? Bölü 5. Şimdi arkadaşlar <coughs> şurada hala bir tane virgülüm var. Ondan kurtulamadım. Ondan nasıl kurtulacağım? Arkadaşlar yine ben bunu bir sağa atacağım. Burada sağa atacak virgül var mı? Yok. O zaman buraya 0 atacağım. Bakın ne oldu dostlarım? 2341 bölü 50. 2341'de 50'ye böldüğümüzde kaç geliyor? Bölelim arkadaşlar. 4 diyelim. 200. Şurası da ne oldu? 341. Bu da nedir arkadaşlar? 6 diyelim. 300. Şurası da ne oldu? 41. Sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın 41'in içerisinde 50 var mı? Yok. O zaman buraya bir 0 atıyorum. Buraya bir virgül atıyorum. 50, 410'un içerisinde 50 8 defa. Çarptım arkadaşlar 400. Ne kaldı? 10. 10'un içerisinde 50 var mı? Yok. Artık buraya virgül attığımda buraya 0 attığımda buraya virgül atmak zorunda değilim. Çünkü burada artık virgülüm var. 100'ün içerisinde 50 kaç defa arkadaşlar? 2. Çarptım 0. Arkadaşlar demek ki bakın 46 tam %82. Yani 46,82 de benim cevabım olmuş. Bu teorik kısım olduğu için burada çok örneklendirmiyoruz arkadaşlar. <coughs> Sorulara geçince size bol miktarda zaten örnek yapacağız arkadaşlar. <coughs> Şimdi arkadaşlar bir de bizim devirli ondalıklı sayımız var. Arkadaşlar devirli ondalık sayı nedir biliyor musunuz? Bir ondalıklı sayının virgülden sonraki kısmı belli bir düzende sonsuza kadar devam ediyorsa buna biz devirli ondalık sayı diyeceğiz. Mesela arkadaşlar bir örnek gösterelim. 2,35 35 35 35 nokta nokta sonsuza kadar gidiyor. Arkadaşlar sürekli tekrar eden ne burada? 35. O zaman biz bunu şöyle diyeceğiz. 2,35'i yazacağım. 35'in üstüne bir çizgi çekeceğim. Bu devreden kısım olacak. Ya da mesela arkadaşlar 2,25 7 7 7 7 nokta nokta sonsuza kadar gidiyor. Arkadaşlar devreden ne burada? 7. 2,25'i yazdım. Yanına 7'yi koydum. 7'nin üstüne bir çizgi çektim. <coughs> Arkadaşlar bir de bizim burada bakın bu normal sayıyı <coughs> ondalıklı sayıyı devirli şekilde yazmaktır. Bir de dostlarım bizim devirli ondalıklı sayı, yani mesela bir tane sayım olsun benim A, B, C virgül D, E, F, G. F ile G devrediyor. Arkadaşlar benim bunu rasyonel şekilde yazmam gerekecek bazı sorularda. Biz bunu rasyonel şekilde nasıl yazacağız? Şu kuralımız şu arkadaşlar. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü arkadaşlar bölü virgülden sonra bakın burası alt taraf paydaya geldim mi benim için sadece virgülden sonrası önemli arkadaşlar. Paydaya geldim mi şu kısmın artık hiçbir önemi yok. Virgülden sonra devreden kadar devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 koyuyorum arkadaşlar. Yani şöyle sayının tamamı. <clears throat> Sayının tamamı ne arkadaşlar? A, B, C, D, E, F, G. Eksi devretmeyen kısım. Devretmeyen kısım ne arkadaşlar? A, B, C, D, E. A, B, C, D, E'yi çıkardım. Bölü dedim arkadaşlar. Virgülden sonra bakın virgül burada. Devreden kadar 9. Devreden kaç tane arkadaşlar? 2 tane. O zaman 2 tane 9. Devretmeyen kadar 0. 2 tane de 0 yazdım. O zaman arkadaşlar benim sayım <clears throat> bu oldu dostlar. Buna da bir örnek verelim ve artık normal sorularımıza geçelim. Mesela arkadaşlar 12,38 olsun. Şurası da devrediyor olsun arkadaşlar. <clears throat> Şimdi sayının tamamını yazdım dostlar. 1238 eksi devretmeyen kısım 123. Yani şu devredeni iptal ettim. Gerisini yazdım. Bölü. Arkadaşlar şimdi virgülden sonrasına geldim. Neydi sayım? 12,38. Virgülden sonra kaç tane devretmeyen var arkadaşlar? Bir tane. Onu 9 yazdım. Kaç tane devreden var? Bir tane 9 yazdım. Kaç tane devretmeyen var arkadaşlar? Bir tane. Ona da 0 yazdım. Yani şu devreden kadar 9 yazdım arkadaşlar. Devretmeyen kadar 0. Neredeyim ama hep virgülden sonrasındayım. O zaman 1238'den de 123'ü çıkaralım arkadaşlar. Kaç yapıyor? 1115 mi yapıyor? Arkadaşlar 1115 <clears throat> bölü 90 oldu dostlarım. Arkadaşlar ondalık sayıların kısmı, teorik kısmı anlatımımız bu kadar dostlarım. Şimdi size soru kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Bakın aslında bu teorik kısımlar çok önemli. Bu kısmı iyi anlarsanız gerisi sadece bütün konular için geçerli. Bu diğer kısımlar sadece analitik düşünebilme yeteneğiyle alakalı arkadaşlar. Onu geliştireceksiniz. Yani teorik kısmı bileceksiniz, analitik düşünme yeteneğinizi geliştireceksiniz. Başka hiçbir esprisi yok matematiğin. Yani YKS matematiğinin. Dostlarım sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar şimdi ilk sorumuza geldik. Şimdi dostlar, <clears throat> sadece bu soruda size hem rasyonelle çözmeyi hem ondalıkla çözmeyi göstereceğim. Ancak diğer sorularda olabildiğince ondalıklı sayılar, yani ondalıkla çözmeyi göstereceğim. Çünkü <laughs> bu konumuzun amacı ondalık. Zaten rasyonele çevirmeyi oturtursanız bu soruların %80'ini falan rahat rahat yaparsınız. Çünkü bunu rasyonelde anlattık. Şimdi birinci yol diyelim arkadaşlar. Birinci yol. Şimdi dostlarım öncelikle gelin şeyi bir gösterelim. Rasyonele çevirmeyi. Şimdi arkadaşlar bu nedir? 4 dedim. Bölü 1'i yazdım. Virgülden sonra kaç basamak var? 2 tane. O zaman 4 bölü 100 bölü. Arkadaşlar yine geldim. 4 dedim. Virgülden sonra 1, 2, 3 basamak var. Buraya 4 bölü 1000 dedim. Eksi. Geldim arkadaşlar. Şuraya 1 dedim. Bölü. Değil mi? Sayının tamamını yazıyorum. Virgülden sonra kaç basamak var? 1. O zaman 10. Arkadaşlar sayının tamamını yazıyorum derken 4 yani 0, 0, 4 yazmanın bir anlamı yok. O zaten 4.
Arkadaşlar sayının tamamını yazdım. 1 bölü virgülden sonra 2 basamağım olduğu için 100 eksi 10. Şimdi dostlarım <coughs> burada ne yapacağım? Önce bu bölmeleri yapmam lazım. Bu bölmeleri nasıl yapıyordum? İkinciyi ters çevirip çarpıyordum. Yani 4 bölü 100 çarpı 1000 bölü 4 eksi. Geldim dostlar, burası 1 bölü 10 çarpı 100 bölü 1 eksi 10. Şimdi dostlar ne oldu? Şu 2 sıfırla şu 2 sıfır, şu 4 ile şu 4 gitti mi? Burada da hep ne kaldı? 1, 1, 1. <coughs> Niye? Alttakilerle üsttekiler sadeleşebiliyordu. Yukarıda 1 çarpı 10'dan 10, aşağıda 1 çarpı 1'den 1. 10 eksi. Şurada şu sıfırla şu sıfır, yani 10'a böldüm gitti arkadaşlar. Yukarısı ne kaldı? 10 eksi 10. Bu da nedir arkadaşlar? 10 eksi 10 0, eksi 10 da benim cevabım oldu. Şimdi dostlarım gelin bir de bunu ondalıkla yapalım. Yani bizim esas şu an öğretmeye çalıştığımız konuyla. Şimdi ikinci yol diyelim. Arkadaşlar biz ondalıklı sayılarda <coughs> teorik kısımda bölme işleminde ne demiştik? Virgülden kurtulmaya çalışırız. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 2 basamak kaydırdım virgülü. Buraya getirdim. Virgül gitti. Sayının dışına çıktı. Arkadaşlar 1, 2, 2 basamak kaydırdım. Bu da buraya geldi. Yani bakın şöyle oldu dostlar. Şurası 4 oldu. Bölü burası 0,4 oldu. Alttaki virgülden hala kurtulamadım. Bakın bunu bir basamak daha kaydırmam lazım. Kaydırırım bir basamak. Karşılığında burada virgül kalmadığı için buraya 0 yazarım. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? 40 bölü 4 oldu dostlar. Şimdi arkadaşlar geldim buraya. Yine virgülü bir basamak kaydırdım. Burada da virgülü bir basamak kaydırdım. Şimdi ne oldu? Yukarısı 1 oldu. Bölü aşağısı 0,1 oldu. Arkadaşlar burada virgülü bir basamak kaydırırken artık yukarıya ne yaptım? Bir tane 0 attım. Yani ne oldu burası? Şu eksisi duruyor. 10 bölü 1. Eksi 10. Şimdi ne oldu arkadaşlar? 40 bölü 4 10. Eksi 10 bölü 1. Eksi 10. Eksi 10. <clears throat> Şunlar gitti. Cevabım eksi 10. Bakın ondalıkla ne kadar daha kolay aslında. Geçtim arkadaşlar. Şimdi dostlar 0,1 artı 0,01 artı 0,001. Yani aslında 0 bunları arkadaşlar şimdi nasıl topluyorduk ondalıklı sayıda? Bakın yine rasyonele çevirip çözmek size kalmış. Onu artık ben yapmayacağım. Şimdi arkadaşlar 0,1. Ne diyordum? Hep virgüller alt alta 0,01 değil mi? Toplama işleminde 0,001. Şimdi arkadaşlar toplayalım. Burada görünmeyenlerde hep ne var arkadaşlar? Sağ tarafta 0. Şimdi şurayı topladım arkadaşlar. 0, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0 virgülde tam altına attım. Şimdi yukarısı ne oldu arkadaşlar? 0,111 bölü. Aşağısı ne oldu? 0,0001. Arkadaşlar şimdi bakın virgülü 1, 2, 3 basamak kaydırdım. Artık virgül sayının dışına çıktı. Virgülü 1, 2, 3 basamak kaydırdım. Virgül burada kaldı. Bakın burada virgülden kurtuldum. Burası 0,1 olarak kaldı. Arkadaşlar ne yapayım? Burayı bir basamak sağa kaydıracağım. O zaman karşısına yukarıya ne yaptım? 0 attım arkadaşlar. 1110 bölü 1'den cevabım 1110 mu geldi? <coughs> Geçtim dostlar. Arkadaşlar bakın devirli sayı.
Devrili sayıları arkadaşlar rasyonele çevirerek çözmek daha rahattır her zaman. Şimdi arkadaşlar geldi. Ne dedik? Sayının tamamı yani 3. Bu eksi devretmeyen kısım yani eksi 0 arkadaşlar. 3 eksi 0. Devretmeyen kısımda ne var? Sadece 0 var. Bölü virgülden sonra devreden kadar 9, yani bir tane devreden var. Devretmeyen kadar 0. Virgülden sonra devretmeyen var mı? Yok. O zaman bölü 9 artı. Sayının tamamı 4 eksi devretmeyen kısım 0 bölü virgülden sonra bakın virgül burada devreden kadar 9 devretmeyen kadar 0. <coughs> Devretmeyen var mı? Yok. Artı burası da aynı mantıkla 5 eksi 0 bölü 9 mu dostlar? Geldim aşağıya. Bakın sayının tamamı 1 eksi devretmeyen kısım. Devretmeyen kısım var mı? Yok. Bölü alt tarafa geldim arkadaşlar 9. Artı burası ne oldu arkadaşlar? Sayının tamamı 2 eksi 0 bölü virgülden sonra devreden kadar 9 devretmeyen kadar 0. Var mı devretmeyen? Yok hocam. O zaman geldim dostlar. Şurası ne oldu şimdi? 3 bölü 9 artı 4 bölü 9 artı 5 bölü 9. Buraya geldim arkadaşlar. 1 bölü 9 artı 2 bölü 9. Dostlarım üst taraf ne yaptı? Rasyonel sayı paydalar eşit, üstleri toplarım. 5 4 daha 9 3 daha 12. Üst taraf 12 bölü 9. Alt taraf bu payları topladım arkadaşlar. 3 bölü 9 mu? Şunu çok uzun çizmişiz. Arkadaşlar şimdi ne yapıyordum? Alttakini ters çevirip çarpıyor muydum ikinciyi? 9 bölü 3 mü? Yukarıdakilerle aşağıdakiler sadeleşti. 9'a böldüm 1, 9'a böldüm 1. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 4. O zaman ne oldu dostlar? 4 çarpı 1 bölü 1 çarpı 1'den cevabım 4 bölü 1'den 4 mü geldi? Geçtim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar <laughs> 0,1'in karesi artı 0,1'in kübü artı 0,1'in dördüncü kuvveti. Şimdi dostlarım bunu şöyle bir yapalım mı? Arkadaşlar 0,1 nedir? 0,1 1 bölü 10 mudur dostlar? Bu da karesi demek 1 bölü 10 çarpı 1 bölü 10. Bu da yukarıdakiyle yukarıdakiyi çarptım 1. Aşağıdakiyle aşağıdakini çarptım 100. 1 bölü 100 mü? Dostlarım 1 bölü 100. 1 bölü 100 de nedir arkadaşlar? 0,01 değil mi? <coughs> Şimdi virgülden sonra 2 basamak. Arkadaşlar 0,1 1 diyor şimdi bana. Bakın bunu rasyonele çevirmeden yapalım şimdi. 0,1. Önce arkadaşlar 0,1, 0,1, 0,1. Yani 1, 1, 1. Normal virgül yokmuş gibi çarptım. Ne geldi dostlar? 1 geldi. Şimdi ben burada kaç tane sayıyı çarptım? 0,1, 0,1, 0,1. Arkadaşlar virgülden sonra bir basamak. Virgülden sonra bir basamak, virgülden sonra bir basamak. Toplamda virgülden sonra 3 basamağım var. Bunu teorik kısmında anlattık. Virgülden sonra 3 basamağım varsa bakın buradan 1, 2, 3. 3 basamak getirdim mi arkadaşlar? Getirdiğim yerde bir şey yok hocam. O zaman ne yazıyordum arkadaşlar? 0, 0, 0. Bakın bir basamak getirdim, 2 basamak getirdim, 3 basamak getirdim ve virgülü buraya koydum. Yani ne oldu arkadaşlar? 0,001 mi oldu?
Şimdi arkadaşlar bunu da yapalım. Arkadaşlar normalde 0,1, 0,1, 0,1, 0,1. Arkadaşlar 4 tane 1'in çarpımı nedir? 1. Hocam şimdi virgülden sonra bakın bir basamak burada var. Virgülden sonra 2, virgülden sonra 3, virgülden sonra 4. Toplam 4 basamak var. Dostlarım o zaman bakın şuraya bir miktar sıfırı yazın. Şimdi şöyle güzel yazayım. Kafanız öyle karışabilir diye düşündüm. Bir miktar sıfırı yazdım. Şimdi 4 basamak geleceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Ha, şuraya virgülü şuraya koyacakmışım. O zaman ne oluyormuş arkadaşlar? 0,3 tane 0 ve 1. Topladım arkadaşlar. 0,00 3 tane sıfırdı pardon. 1. Şimdi dostlar bunları da bir toplayalım. Bakın 0,01. Diğeri 0,001. Diğeri 0,0001. Arkadaşlar toplarken ne yapıyordum? Şunlarda hep 0 vardı değil mi? Görünmeyen yerlerde. 3, şurayı topladım 1, 1, 1, 0. Şurası da 0. Şimdi arkadaşlar ne oldu? Burası. Şurası alt taraf 0,111. Şimdi ne oldu dostlarım? 0,0111. Burası ne oldu? 0,111. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Bakın 1, 2, 3, 4 basamak kaydırdım. Arkadaşlar 1, 2, 3 basamak kaydırdım. Dördüncü basamak yukarıdaki dördüncü basamağın yerine o zaman buraya ne yaptım? <coughs> Bir tane 0 attım. Ne oldu arkadaşlar? İkisini de kurtarmış oldum. 111 bölü 1110. Arkadaşlar o zaman her ikisini de 111'e bölersem 111'e böldüm 1, 111'e böldüm 10. Cevabım 1 bölü 10 mu çıktı? Dostlarım 1 bölü 10 demek de ne demek arkadaşlar? 0,1 mi demek? 0,1 demek. Çok güzel soru bakın. Geçtim. Arkadaşlar öncelikle şu devreden kısımları bir yazalım. 0,1 bu devrediyor. Sayının tamamı 1, eksi devretmeyen kısım 0 bölü virgülden sonra devreden kadar 9. Bir tane devretmeyen kadar 0 yok. Bu ne oldu dostlarım? 1 bölü 9 mu oldu? Şimdi arkadaşlar o zaman ben bunu şöyle mi yazarım? 1 artı 1 bölü 1 bölü 9 çarpı 1 eksi 1 bölü 1 bölü 9. Şimdi ne oldu dostlarım? Burası 1 artı. Şimdi arkadaşlar şurada ne yapıyorduk? Ters çevirip çarpıyorduk. <coughs> Yukarıdaki 1 aslında 1 bölü 1 değil mi? Görünmeyen bir paydası var. Aşağıdaki 1 bölü 9'u ters çevirdim çarptım 9 bölü 1. Bu da ne oldu arkadaşlar? 9 bölü 1'den değil mi? Yukarıdakiyle yukarıdakini aşağıdakiyle aşağıdakini çarptım 9 mu oldu? Çarpı. Geldim buraya. 1 eksi. Şimdi arkadaşlar bu 1 bölü 1 değil mi? 1 bölü 1 çarpı 9 bölü 1. Bu da ne oldu arkadaşlar? 9 mu oldu? Yani 1 eksi 9. O da ne oldu arkadaşlar? 1 eksi 9 diye yazalım şimdilik. Ne oldu dostlar? 1 artı 9 10 mu? 1 eksi 9 da eksi 8 mi? 10 çarpı eksi 8'den cevabım eksi 80 mi geldi dostlarım? Geçtim arkadaşlar.
Kesrine aşağıdaki sayılardan hangisi eklenirse sonuç bir tam sayı olur. <coughs> Arkadaşlar ne dedik? Olabildiğince ondalık çözmeye çalışacağız soruları. Rasyonele çevirmeyeceğiz. Siz çevirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar geldim. Bir basamak kaydırdım. Bir basamak kaydırdım. Şimdi ne oldu? Yukarısı 0,25 oldu. Aşağısı 5 oldu. Arkadaşlar 1, 2 basamak kaydırdım. O zaman aşağıda kaydıracağım bir virgülüm olmadığı için 2 basamak yerine buraya 2 tane 0 attım. Arkadaşlar ne oldu? Yukarısı 25, aşağısı 500 oldu. Şimdi arkadaşlar 25'i 5'e böldüm. 5, 500'ü 5'e böldüm. 100. Ne oldu arkadaşlar? 5 bölü 100 oldu. Arkadaşlar <laughs> 5 bölü 100'e biz şöyle yazabiliyoruz değil mi? 0,05 değil mi arkadaşlar? Üst kısmı bakın nasıl yazıyorum? Üst kısmı yazıyorum. Üst kısmı yani sayının tamamını, pay kısmını yazıyorum. Altta kaç tane sıfır var? 2 tane. 2 tane sıfır varsa 1, 2 basamak kaydıracağım arkadaşlar. Yani şuraya virgül atacağım. O zaman şöyle kafanız karışmasın diye şunun önüne bir miktar sıfır koyarak yazalım. Bakın 2 basamak kaydıralım. 1, 2. Neden 2 basamak kaydırdım? Altta 2 tane sıfır var. Ne oldu dostlarım o zaman bu? <coughs> Şuradaki sıfırların bir hükmü kalmadı. Yani şöyle oldu aslında. Yazalım onu da. Tam şuraya virgül geldi. 0,5. Şu öndeki <coughs> gereksiz sıfırların hükmü yok arkadaşlar. Ne oldu? 0,05. Şimdi arkadaşlar 0,05'e ne eklersem sonuç bir tam sayı olur. Arkadaşlar 0,05'in en yakın olduğu tam sayı ne? 0 ya da 1. Değil mi? Şimdi bakın sayı doğrusunu çizdim. Sayı doğrusunda burası 0, burası 1 mi? Arkadaşlar 0,05 nerede? <clears throat> Şurada bir yerde. Arkadaşlar bir şeyler ekleyeceksem büyüteceğim. Büyütüyorsam sayı doğrusunda nereye giderim? Sağ. O zaman kaça gideceğim? 1'e gideceğim. O zaman arkadaşlar ben ne yapayım? 1'den <coughs> 0,05'i çıkarayım. Şimdi biz yine ondalık çıkaracağız. Arkadaşlar ne dedik? Virgüller alt alta. Şimdi bu normalde 1 virgül. Ne dedik? Sağdaki sıfırların bir önemi yok. 1,00 yazabilirim. Burada 0,05 yazsam ve bunları çıkarsam. Bakın 10'dan 5 çıktı. 5. 9'dan 0 çıktı. 9 burası 0 0 oldu. 0. Virgülü de tam altına yazdım. O zaman cevabında ne geldi arkadaşlar? 0,95. Geçtim dostlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. <coughs> Birazdan bitireceğiz arkadaşlar videoyu. Şimdi dostlarım biz ne yapıyorduk? Hep ondalıklı çözüyorduk değil mi? Bu konuda amacımız onu öğrenmekti çünkü. Arkadaşlar bakın virgülü 1, 2, 3 basamak kaydırdım. Virgülü 1, 2, 3 basamak kaydırdım. Dostlarım yukarısı ne oldu? 402 bölü 201 çarpı. Arkadaşlar virgülü 1, 2 basamak kaydırdım. 1, 2 basamak kaydırdım. Bakın yukarısı ne oldu? K. Aşağısı 0,2 eşittir 1,5. Şimdi dostlar bakın virgül hala var. Bitmedi. O zaman bir basamak kaydırdım. Yukarıda virgül kalmadığı için buraya 0 attım ama şu an şunu şuraya not düşeyim. Şu an burası K çarpı 0 değil. 2 basamaklı sayı arkadaşlar. 2 basamaklı sayı oldu. Şimdi dostlar 402'yi 201'e bölersem 2 kalır. Çarpı K0 2 basamaklı sayısı bölü 2 eşittir 1,5.
1,5. Arkadaşlar şurada 2,1 değil mi? Yukarıdaki ile aşağıdaki sadeleşiyor muydu burada? Sadeleşiyordu dostlarım. O zaman arkadaşlar ne oldu? K0 eşittir 1,5 mu oldu? Arkadaşlar K0 dediğim sayı <coughs> 1,5 gibi bir sayıya mı eşitmiş? Şimdi K0 gibi bir sayı. Şimdi K0 gibi bir sayı demek arkadaşlar bakın. Birler basamağı onlar basamağı. Onlar basamağını 10K, birler basamağını aynen yazıyordum. Eşittir 1,5 miymiş? Arkadaşlar bu zaten 10K. Eşittir 1,5. Şimdi 10 burada çarpma durumundaysa karşıya bölme olarak mı şutlarım? K eşittir 1,5 bölü 10 mudur dostlarım? <laughs> Şimdi arkadaşlar bu da nedir? Bu 15 bölü 10. Bu nedir arkadaşlar? 10 bölü 1 midir? Şimdi dostlarım ne oldu? Şurada ne yapıyorduk? Ters çevirip çarpıyorduk. Yani 15 bölü 10 çarpı 1 bölü 10 mu? Bu da nedir arkadaşlar? 15 bölü 100 mü? <coughs> Arkadaşlar bakın K eşittir 15 bölü 100 geldi. Arkadaşlar 15 bölü 100'ü nasıl yazıyordum? Arkadaşlar direkt 15 yazıyorum. Payda da kaç tane sıfırım var? Payda da 2 tane sıfırım var. O zaman buradan başladım. 1, 2 basamak kaydırdım. 2 basamak kaydırınca buraya mı geldim arkadaşlar? Değil mi? Bakın şöyle yazın hemen. 0, 0, 0, 0, 15 yazın. Bakın 1, 2. Nereye geldi? Şuraya. O zaman öndeki sıfırların bir hükmü kaldı mı? Kalmadı. Bu da neymiş arkadaşlar? 0,15'miş. Dostlarım şimdilik burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda ondalık sayılarla ilgili soru çözüme devam edip ondalık sayıları bitireceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.